Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Antalya Demre'ye Şeyma Hanım tarafından tasarlanan M20 1970 41 kodlu projemizin peyzaj tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba. Bugün Antalya Demre projemizde oldukça eğimli ve zor bir arazide birlikteyiz. İşverenimiz, yani müşterimiz burada projemizde bizim daha çok informal şekillerde doğanın kendi hareketlerine yer verdiğimiz bir peyzaj istedi kendileri. Biz de müşterimizin talepleri üzerine bu şekilde bir peyzaj tasarlamaya çalıştık. Talepleri arasında otopark, bir oturma alanı, havuz ve veranda vardı. Aynı zamanda bir iç bahçemiz vardı. Müşterimizin isteklerinde ancak şöyle özellikle belirttiği bir nokta vardı. Otoparkımızı bahçe sınırı dışında istemişti. Biz de bahçe duvarlarımızı içeriye çekerek mevcut informal şekillere uygun bir şekilde bir otopark tasarladık. Genel olarak eğimlere dikkat ederek aynı şekilde mevcutu da korumaya çalışarak bir peyzaj tasarladık. Burada otoparkımızı görüyoruz. Otoparkımızda ağır çelik bir pergola tercih edildi. Yalnızca araziyi yol kotuna bağlayacak şekilde alan plastiğiyle oynadık. Onun dışında aşırı bir düzlemeye gitmeden kayrak taşlarımızla birlikte bir otopark yaptık. Aynı zamanda müşterimizin talep ettiği benjamin, mimoza gibi bitkilerle de otoparkımızı bitkilendirdik. Burada detaylarımız var ancak bu detayları isterseniz peyzaj sunumumuzda bir başka videoda detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bahçe girişimizde yine doğal bir taş kullanılarak bir kemerle, ahşap kapıyla yapıyoruz bahçeye girişimizi. Burada girişe renklendirme yapmak adına da begonvile yer verdik. Orta bahçemizde arazi kotumuz oldukça düşüktü. Bu nedenle hafif bir havuz oluştu. Bu havuzun asıl nedenlerinden bir tanesi de mevcut ağaçlarımızı korumaktı. Bu mevcut ağaçlarımızla bir seyir alanı oluşturduk. Aynı zamanda müşterimizin istediği muz ağaçlarına yer verdik ve spotlarla aydınlattık. Oturma duvarımız yine müşterimizin istediği gibi yine doğal malzemelerden, araziden çıkacak olan taşlarla gerçekleştirildi. Hemen önünde de traverslerle bir yürüme alanı görüyoruz ve bu şekilde İkinci el malzemeyle burayı biraz daha doğal bir alan haline getirdik. Evimizin sağ tarafından baktığımızda havuzumuzu, verandamızı görüyoruz ve bahçeyle veranda arasındaki kot farkını daha net bir şekilde görebiliyoruz. Havuzumuzun etrafında verandada tercih etmiş olduğumuz mobilyaları müşterimizle birlikte tercih ettik. Ve renklerinin de olabildiğince satürasyonu düşük ve birbiriyle bağlantılı olması açısından daha doğal tonlarda tercih ettik. Aynı ürünlerin devamı olan bir başka koleksiyondan da İrako ağacı tercih ettik. Ve iç verandada da benzer mobilyalar kullandık. Yine havuzumuzdan bir başka görüntü. Verandadan aşağı inerken kullanmış olduğumuz traverslerle bir basamak yaptık ve aynı zamanda da ateş böceği aydınlatmalarla solar aydınlatmalara yer verdik. Aynı zamanda oradaki mevcutta oluşan şev alanı da kaya bahçesi tarzı ve yoğun bitkilendirme ile toprak kaymasını da engellemiş olduk. Bu merdivenden inerken de havuzumuz hem sesle hem de görüntüsünün güzelliğiyle bize eşlik ediyor. İç bahçemiz hem salondan görünüyordu, hem yatak odasından görünüyordu, hem de tam karşısında bir evin giriş kapısı vardı. Üç tarafı da hizmet eden bu bahçede müşterimiz bambular tercih etti. Biz de bambularla bitkilendirmesini yaptık. Aynı zamanda dışarıdaki bahçeyi de içeriye taşımak adına her yere sert zemin uygulamak yerine daha çok yer örtücülere yer verdik. Solar aydınlatmalar da burada devam etti. Arazinin zorluğundan dolayı yer yer bazı noktalarda kazı zorluğundan kaynaklı şev olarak bıraktık ve şevleri de şev bitkilendirmeleri yaptık. Genellikle ardıç tercih edildi. Evin girişinde de daha çok kurakçıl bitkiler tercih edildi. Bunlar müşterimizin evinde tercih ettiği, kullandığı bitkilerdi. Bitkileri biz dışarıya taşıdık. Aynı zamanda da özellikle talep ettikleri starliçelere yer verdik. Hemen evin karşısında da, evin girişinin karşısında bir komşu olduğu için de burada bir sınır bitkilendirmesi yapma gereği duyduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler Şeyma Hanım. Baktığımız zaman bölgeyle ve yapıyla beraber çok bütünleşik bir peyzaj alanı tasarladığımızı görüyorum. Bu da tabii mimar arkadaşlarımızla beraber, buradaki takım liderimiz, iç mimarımız, hepimizin beraber bir projede görev almasından kaynaklı olduğunu rahat bir şekilde dile getirebiliriz, söyleyebiliriz. Burada baktığımızda müşterimizin isteklerinin bir hayli şekilde yoğun olduğunu ve bu isteklerimizi aslında tasarıma fazlasıyla yansıtabildiğimizi görebiliyorum. Yani bunun izlenimini çok rahat bir şekilde hissedebiliyorum.
Geçtiğimiz zaman dışarıdan başlayacağım. Burada yapımızdaki arsamızın girişindeki yapmış olduğumuz içe bir girinti alanı, otoparkımızı oraya taşımamız aslında yapının dışarıyla ne kadar iç içe olduğunu, dışarıdan kopmadığını bizlere gösterebiliyor. Ve burada yapmış olduğumuz bu girinti otopark alanı benim çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Yani bunu çoğu tasarımda aslında görmüyoruz. Çünkü sınırımızı komple kapatıp dışarıya dönük iletişimimizi kapatıp o şekilde peyzaj alanları tasarlıyoruz. Ama şu anki mevcut durumumuzda daha fazla dışa dönük bir tasarım elde etmişiz. Bu da benim açıkçası hoşuma gitti. Güzel, keyifli bir otopark alanı tasarlamışız ve yapının izlenimini ta dışarıdan otopark alanıyla beraber dışarıya verebiliyoruz. Bu bence güzel bir şey. Buradaki pergola alanını ağır çelik olarak tasarladığımızı söyledik. Sadece dikmelerini, yani kolonlarını göremedim görselde. Bununla alakalı bir sarmaşık alanı mı sakladık, gizledik, o şekilde mi yaptık onu bilmiyorum veya uzun konsol olarak mı çıkardık? Bunu yorumlamanızı isteyeceğim. Onun haricinde giriş kapımızda sadece şöyle bir düşüncem vardı. Giriş kapımızda acaba etrafında, yani üst tarafa dönen kemeri yapmasak nasıl olurdu diye bir düşündüm. Yani sadece duvar gelip kapıya kadar gelmiş olsa, oradan kemer olarak yukarıya dönmemiş olsa daha iyi hissedebilirdim gibi düşündüm. Havuz alanına geçtiğimiz zaman burada da çok tatlı bir havuz alanı, hatta yukarıdan başlayıp aşağıdaki peyzaj alanı, hatta aşağıdaki yürüme alanına kadar hitap eden ve oradaki alanı bile, kurguyu bile keyifli hale getiren bir havuz olarak tasarlamışız. Sadece burada şey merak ettim. Üst taraftan mesela buradaki açılarda baktığımızda havuzun aşağı doğru akan kısmında bir parapet gibi görüyorum. Bir engelleyici unsur görüyorum. Özellikle bu görselden aşağıdan baktığımda da bir sonsuzluk havuzu izlenimi veriyor. Yani sonsuzluk havuzu derken bir aşağı doğru akma olayını görüyoruz. Burada havuz yukarıdan direkt aşağı doğru mu akıyor, yoksa oradaki bir mekanizmayla beraber farklı bir akış mı gösteriyor? Onu sormak istedim. Bir de şeye değinmek istiyorum. Yukarıdan aşağı doğru inen, şu anki açıda görmüş olduğumuz bir merdiven alanı var. Bu merdiven alanında da aşağıdaki rampaya göre bir yüksekliği var. Bunu daha önce de aslında konuştuk ama tekrardan bir sorma gereği duyuyorum. Çünkü izleyenler için de merak edenler olursa ona karşı bir cevabımız da olsun diye aslında cevaplamış olalım bu soruyu diye. Oradaki merdiven alanının yan tarafında aslında biraz bir yüksekliğimiz var, yükseltimiz var. Fakat burada bir korkuluk kullanmamışız. Buradaki korkuluk kullanmama sebebinizi öğrenmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi yan tarafında biraz değil belli bir yükseklik var ve bu tehlikeli bir yükseklik. Bunun için önleminiz ne oldu deyip Sözü mimar arkadaşımız Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Emeklerinize sağlık Şeyma Hanım. Baktığımız zaman her detayı çok keyifli bir peyzaj görüyoruz. Ben böyle dolu dolu peyzajları çok seviyorum. Böyle her yerden bir şey çıkması, her detaydan böyle bir düşünülmüşlük hissedilmesi çok hoşuma gidiyor. Bu peyzajda da her detayda ayrı düşünülmüş noktalar var. Bu konuda tebrik ediyorum. Hem müşterimiz de sizi bu kadar özgür bırakması adına, siz de bu özgürlüğün içerisinde doğru yolu bulmanız adına aslında iki tarafa da teşekkür ederim diyebilirim. Çünkü çok keyifle bakıyorum peyzaja. Çok eleştirecek nokta bulamıyorum açıkçası. Böyle baktım sonuna kadar sizi dinledim. Hani bir eleştirecek bir nokta bulabilir miyim diye. Ama eleştirecek gözle bakmama rağmen çok bir eleştiri bulamadım burada. Sadece iki noktada benim dikkatimi çeken detaylar oldu. Birincisi iç bahçe. O girdiğimiz zaman girişi karşılayan bir iç bahçe tasarımı vardı orada. Sadece oradaki dar mekanda salıncağın orada çok iyi hissettirmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü sağında ve solunda çok yoğun bir bitkilendirme var. Bu bitkilendirmeyi azaltamamanız da çok normal. Orada bir bahçe tasarımı varken orada daha az bitki kullanmanız, girdiğiniz zaman çok güzel bir görsel elde edemeyeceksiniz. Ama kullanmışken bir de ortaya salıncak koymanız orada böyle birazcık şıklık hissettiriyor. Oradaki salıncak sanki olmamalıydı diye hissediyorum. Diğeri ise Türker Bey yine kendisinin de söylediği giriş kapısının üzeri. Oradaki detayı çözmek biraz zor olacaktır ama çözülür mü çözülür diye de düşünüyorum. Bir de plandan baktığımız zaman otopark alanının çizgilerinin çok modern hissettiriyor bana nedense. Hani sol taraf çok ayrı bir yer, sanki o otopark alanı çok ayrı bir yermiş gibi hissediyorum. Ne kadar o oval formları yakalamaya çalışsanız da öyle bir hissiyat uyandırdı. Tabii ki bu yine dediğim gibi plandan. Cephenin normal içinde gezdiğiniz zaman o otoparkın öyle bir şey hissetmedim. Çok önemli bir detay değil. Sadece bana hissiyatını söylemek istedim size. Sonuç olarak gerçekten çok keyifli bir peyzaj görüyorum. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Yorumlarını almak için sözü peyzaj mimarımız Merve Hanım'a bırakıyorum.
Emeklerinize sağlık Şeyma Hanım. Oldukça keyifli bir proje olduğunu düşünüyorum ben de aynı şekilde. Arazinin plastiğini olabildiğince değerlendirmeye çalışmışsınız. Bu açıdan da sizi tebrik ediyorum. Yani bozmadan olduğu gibi değerlendirmeye çalışmak zor bu aşamada. İki tane husus aslında giriş alanından başlayabiliriz. Gözüme takılan sadece. Bunlardan birincisi Türker Bey'in de bahsettiği gibi o girişteki kapının üstündeki örme duvarsa onun nasıl statiğinin sağlanacağı aklıma takıldı. Eminim ki bunu düşünmüşsünüzdür. Ama oldukça keyifli duruyor.
Burası da oldukça keyifli hissettiriyor bana. Yalnız birazcık dar hissettiriyor. Yüksek ihtimal arazinin eğiminden dolayı çok fazla alanınız yoktu. O yürüyüş alanını daha geniş bırakamadığınızı düşündüm. Ama daha geniş olsaydı yemek masası rahat ederdi ve şezlong alanı için de daha geniş bir alanınız kalmış olurdu. Yine de burası da çok keyifli duruyor. Yani her zaman yemek masası olmak zorunda mı orada? Belki de olmaz. Aşağı tarafa geçtiğimizde aslında bu iç bahçe dediğiniz kısım da oldukça keyifli. Yalnız görsel bu açılardan çok okuyamasak da oldukça keyifli. Yani buradan mesela hem havuzu hem iç bahçeyi aynı anda göremiyoruz. Burada da aynı şekilde ama aslında her yere hakim bir yani toplanma, bir arada vakit geçirecek bir alan yapmışsınız, tasarlamışsınız. Oldukça hoş. Yanında da işte böyle bir sonsuzluk havuzu olması ve sonsuzluk havuzuyla böyle bir alanı bütünleştirmeniz oldukça iyi hissettiriyor. Yani bir peyzaj mimarı olarak görüşüm bu yönde. Kullanmış olduğunuz aydınlatmalar da oldukça doğal ve hani oradaki, o bölgedeki o yazlık havaya gayet uyuyor. Akşam vakit geçirirken insanlar yani hoş bir ambiyans yaratacaktır. Çünkü genellikle böyle yerler yazlık amaçlı kullanıldığı için akşam da çok fazla vakit geçiriliyor. Ve koymuş olduğunuz bu taşlar, işte onların aralarından aloe vera gibi bitkilerin çıkıyor olması, onlar da çok hoş. Yalnız işte burada mesela kullandığınız traversin dokusu ne kadar uyumlu olsa da bazı yerlerde oval formun getirmiş olduğu bir şeylik var traverste. Yani mesela dik saplanıyor gibi gözüküyor ya merdiven alanına. Hani o bir tek o gözüme çarpıyor şu anda ama malzemenin dokusu ve kullanmış olduğumuz bitkilerle uyumu çok hoş gözüküyor. Burası da çok tatlı böyle kitap okuma köşesi gibi olmuş. Yani güneşten sıkılıp kaçmak istediğinde müşteri yüksek ihtimalle böyle bir alanı değerlendirmek isteyecektir diye düşünüyorum. Oldukça keyifli, elinize sağlık tekrardan. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler Merve Hanım. Şimdi yorumlarını almak için sözü projemizin takım lideri İlknur Hanım'a veriyorum.
Elinize sağlık Şeyma Hanım. Bence sonuç ürünü olarak çok güzel bir tasarım oldu. Hem yapının katman katman inen bir dokusu var. Bir de peyzajımızın aynı şekilde katman katman inen bir dokusu olunca özellikle tam karşıdan bakılınca çok iyi hissettiriyor. Plan aşamasında sizi biraz zorlamış olabilirim bu konuda ama bence sonuçta işte gerçekçi boyutları gördüğümüz zaman genel hatlarıyla çok iyi hissettiren bir tasarım oldu.
İç mimari, mimari ve peyzajın gerçekten bir arada çok iyi çalıştığı bir proje oldu. Sonuç ürün için elinize sağlık. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler İlknur Hanım. Yorumlarımızı cevaplaması için sözü tekrardan Şeyma Hanım'a bırakıyorum.
Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Birkaç sorunuz vardı. Onları yanıtlayacağım. İlk olarak otopark alanından bahsedeyim. Otoparkımız da evet biraz sarmaşıkla kapatılsın istenmişti. O nedenle bu kadar yoğun bir bitkilendirme var. O yüzden konsolları göremiyor olabilirsiniz. Burada yalnızca iki tane dikmemiz var ve konsollarla taşınmış bir eğim verilmiş bir pergola var. Burada dönüşlerimiz çok rahat olmadığı için biraz da evin ters tarafından bir geliş istikameti olduğundan dolayı alanımız da biraz dardı. Araç çarpmasını engellemek adına 4 ayrı bir konsol kullanmak yerine 2 dikmede çözdük. Burada şuralarda görebilirsiniz. Hatta biraz şu görselde daha net görünecektir. Aynı zamanda otoparka geçmişken Nazlı Hanım'ın da bir yorumu vardı. Modern olduğuna dair. Burada çeşitli denemeler yaptık. Ahşap denedik. Yine burada yukarıda kullandığımız şemsiye tarzı bir şeyle mi devam etsek diye de düşündük. Ancak burada biraz da yapıdan biraz malzeme çektik gibi oldu. Yapının içerisindeki giriş verandasında tercih edilen üst örtüyü biraz da buraya taşımak istedik ki bir dil bütünlüğü olsun diye. Malzeme seçimimiz ona göre şekillendi. Kapının kemerine gelecek olursak burada bizim mimarimizde de kemerler mevcuttu. Ve karşıdan baktığımızda bahçeye hem giriş kapısı hem de evin verandası net bir şekilde görünüyordu. Bu nedenle tamamıyla yine bir dil bütünlüğü olsun diye bu şekilde tercih edildi ve çevredeki evlere de baktığımızda yanda bir site var özellikle. Orada da çoğunlukla bu kemer duvarlar, kemerli giriş kapıları tercih edilmişti. Biz de mahallenin dokusuna uymak adına bu şekilde bir yol tercih ettik. Yine zaten duvar ustasıyla da konuştuğumuzda yine çevredeki evlerde çalışan ustalarla iletişime geçtik. Umarım uygulama sırasında bizi çok zorlamayacaktır diye düşünüyorum ben de.
Basamaklarla ilgili korkuluk ihtiyacını, evet şöyle baktığımızda çok yüksek bir basamak ve çok düşme tehlikesi yüksek olan bir alanmış gibi gözüküyor. Ki nitekim düşme tehlikesi illaki var ama şöyle bir durumumuz var. Buradaki çukurda hissettiğimiz derinlik aynı zamanda bu alanda yok. Basamakların yükselmesiyle birlikte şevimiz de o şekilde yükseliyor. Bu yükselti sonucunda da ben orayı bitkilendirme olarak yoğun dallara sahip, yaz kış yeşil kalacak ve aynı zamanda da sık bir şekilde bitkilendirecek şekilde şimşir tercih ettim. Herhangi bir düşüş olduğunda bitkiler buna bir tampon desteği yapacaktır diye düşünüyorum. Aynı otoyollardaki refüjlerde tercih edilen yoğun bitkilendirmeler gibi düşüşü yavaşlatacaktır ve hatta engelleyecektir diye düşünüyorum. Tabii tercih edilirse burada yine korkulukla da çözüme gidebiliriz. Ben sadece müşterimizin çok fazla yapısal eleman sokmak istememesinden dolayı bahçeye inen doğal bir yolda korkuluk yerine bitki tercih ettim. Burada Merve Hanım'ın traversle ilgili bir yorumu vardı. Travers çok zor bir malzeme. Daha önce çok fazla çalışma deneyimim oldu traverslerle birlikte. Burada evet bu döşeme tarzı belki ben render alırken çok fazla dik hallerini falan yansıtamamış olabilirim ancak burada bizi en çok zorlayacak şey Merve Hanım'ın da dediği gibi şurada gelen ovallik. Traversin içerisinde mevcut bir demir var ve bu demire göre bir kesime gidecek. Bu malzeme normal bir testereyle vesaire kesilemeyeceği için biraz uygulama esnasında zorlayıcı olacaktır. Ama aynı zamanda geçirgen bir malzeme olması ve yıllarca yerinde kalıyor olması tercih sebebimiz oldu. Aynı zamanda yıpranan dokusunda doğayla uyumuydu tercih sebebimiz. Yalnızca uygulama esnasında zorlanacağımız konusunda hemfikirim. Havuz alanıyla ilgili aslında bizim havuz alanımız bu kadar dar değildi. Proje başından hem mimari hem peyzaj olarak başladığım noktada planlar belirlenmişti ancak dediğiniz gibi hem çok fazla öne gidemedik, daha fazla dolguya ve duvar örmeye neden olmamak adına hem de daha sonra mimaride ön tarafta oluşan genişlemeler bizim yürüyüş alanımızı biraz daralttı. Bu nedenle de en geniş olan kısma çıkışı sağlayabileceğimiz şekilde burada olan havuz merdivenlerimizi bu şekilde yan tarafa taşıdım. Evet, bahçe mobilyaları her zaman orada olacak değil, içeriye taşınabilir. Ama şu an planda, aslında ölçülü planda incelediğimizde sandalye mesafeleri oldukça minimumda da olsa kurtarıyor.
Nazlı Hanım, çok haklısınız. Buradaki salıncak biraz sıkışıklık hissettiriyor. Aslında bunda render'da yer vermeme rağmen bir mobilya alımında ya da icmalimizde böyle bir salıncak yok. Yalnızca şöyle bir durumumuz var. Burada bahçeyi içeriye taşımışken bahçenin manzarası bir orman manzarasına baktığı için belki oturma tercih edilebilir diye bir sandalye veya bir salıncak tercih edilebilir diye öneri mahiyetinde konulmuş bir salıncak buradaki. Amacım sadece oranın genişliğini ya da darlığını daha net göstermek içindi. Oraya herhangi bir obje koymam bunun içindi. Diğer türlü belki genişliğini ya da darlığını çok net algılayamayabilirdik diye bu şekilde bir ürün tercih ettim. Umarım cevaplarım sizi tatmin etmiştir. Tekrar teşekkür ederim.
Teşekkürler Şeyma Hanım. Villa Demre projemizin peyzaj tasarım değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.